Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomuzun konusu acaba vatandaşın dolar hesaplarına, euro hesaplarına devlet el koyar mı, koymaz mı? Neden bu soruyu soruyoruz? Çünkü Türkiye'nin ne zaman içeriden ya da dışarıdan kaynaklanan bir şekilde ekonomik krize girdiğini görsek hep akıllara bu soru gelir. Neden? Çünkü e, vatandaş da bu soruyu sormakta haklı. Türkiye'nin gelirleriyle giderleri arasında çok muazzam bir fark var. Ve haliyle Türkiye dış fonlamaya ihtiyaç duyan bir ülke olarak karşımızda duruyor. İşte böyle sıkıntılı durumlarda acaba bankalardaki dolarlar ve eurolar e, devlet tarafından kullanılır mı? Bu soru hep akıllara gelmiştir doğal olarak. İşte buna bir cevap vermemiz gerekiyor. Tabii bu cevabı verirken ben burada karşınızda oturan bir iktisatçı ya da bir yorumcu olarak kendi hissiyatımı ve beklentilerimi size iletmeyeceğim. Çok hassas bir konu olduğu için tamamen ayın yirmi beşinde bu konuyla ilgili iki tane rapor geldi dışarıdan arkadaşlar. İki büyük kurumun raporu var. Bu konuyla ilgili olarak önemli ipuçları veriyor. O raporları ben indirdim ve direkt bilgisayarımdan size okuyacağım ve ona göre bir sonuca varacağız. Acaba dolar hesaplarımız, euro hesaplarımız tehlikede mi yoksa değil mi diye. Ama buna geçmeden önce bir iyi bir de kötü haberim var arkadaşlar. Hangisinden başlamamı istersiniz? İyi haberimi vereyim, kötü haberimi vereyim. İyi haberle başlayalım. İyi haber şu arkadaşlar. Ayın yirmi altısında ekonomi basınının gündemine düştü. Varlık Fonu'ndan Çin'le dikkat çeken bir anlaşma imzalandı. Türkiye Varlık Fonu değerli arkadaşlarım, Çin İhracat ve Kredi Sigortası Kurumu'yla beş milyar dolar tutarında bir mutabakat belgesi imzaladı. E, imzalanan anlaşmaya göre e, Çinli Sigorta Kurumu e, Türkiye Varlık Fonu'nun enerji, petrokimya ve madencilik sektöründeki yatırım projelerine Çinli yatırımcı, müteahhit ve finansal kurumları tavsiye edecek. Bu habere ben olumlu olarak bakıyorum çünkü cari açığın azaltılmasına yönelik Türkiye Varlık Fonu'nun bir takım yatırım hamleleri olacak. İşte bu noktada böyle bir anlaşmanın yapılması önümüzdeki günler için bence umut veren bir durum oluşturuyor. Kötü haber, kötü habere geleyim. O da şu arkadaşlarım. Kanal İstanbul için ilk ihale yapıldı. Kanal İstanbul için e, burada projenin etki alanına girecek olan tarihi Odabaşı ve Dursunköy köprülerinin rekonstrüksiyonu için beş firmanın teklif verdiği basına düştü. E, bunu okumuşsunuzdur zaten. İşte ben buna kötü haber diyorum. Neden arkadaşlarım? Bakın, Zaten Türkiye an itibariyle küresel sıkıntıya girmeden önce bütün dünya büyük bir ekonomik kriz yaşıyordu kendi yapısal sorunlarından dolayı. Şimdi burada bir de üstüne dışarıdan gelen bu küresel sıkıntı eklendiği zaman diyoruz ki bakın bizim bankalarımızın, bizim firmalarımızın, bizim hane halkının nakdi ihtiyacı var. Ama ne yazık ki insan öğesi şu an evde hapis, çalışamıyor, üretemiyor ve gelir elde edemiyor. Ama harcamalar, dönüp baktığınızda harcamalar peki o da duruyor mu evde? Hayır, durmuyor. Harcamalar bir de bu küresel sıkıntılardan sonra daha da arttı. E şimdi bakın bir yerde patlayan harcamalar var, bir yerde de düşen gelirler var. Böyle bir ortamda bir beton projesi için ihale yapılması ne kadar doğrudur? Ben bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Hep önceki videolarda şunu söyledik. Türkiye'nin geleceği betonda değil. Türk ekonomisini beton projelerle ayaklandıramazsınız. Türkiye'nin geleceği eğitime ağırlık verip kaliteli personel ve bu kaliteli personelin de teknoloji içeren mal ve hizmetleri ihraç etmesiyle olur değerli arkadaşlarım. Şimdi e, biraz uzattık konuyu ama bunlar önemli iki haberdi. Esas mevzumuza gelelim. Hani size arz etmek istediğim iki tane büyük yabancı kurumun raporu var arkadaşlar. Acaba Türkiye'de dolar ve euro hesapları tehlikede mi diye. Ayın yirmi beşinde bunlar açıklandı. Ben direkt bu raporları bilgisayarıma aldım ve size okumak istiyorum. Bu raporları okuduktan sonra da sonuçlara varacağız hep beraber arkadaşlarım. Şimdi Londra'da Citigroup Gelişen Piyasalar Ekonomi Biriminin yöneticisi David Lubin imzalı ilk raporumuz var. Citigroup'tan geliyor arkadaşlarım. Şunları söylüyor. Diyor ki, politika yapıcıların insanların ve ürünlerin dolaşımının kısıtladığı gibi sermaye hareketlerini de kısıtlamaya başlayacakları bir dünyaya yaklaştığımıza dair makul bir tez var. Bir başka deyişle sermaye kontrolü denemeleri bize muhtemelen bir adım daha yaklaştı diyor. Gelişen piyasa tahvil ve hisse senedi fonlarından geçen iki haftada kaydedilen çıkışlar bazı hesaplamalara göre net varlık değerinin yüzde dördüne yaklaştı. Bu rakam Mayıs iki bin on üçteki Taper Tantrum ve Eylül iki bin sekiz Lehman Brothers çöküşünde kaydedilenin üzerinde. Şimdi arkadaşlarım şunu sorabilirsiniz, bu Taper Tantrum nedir diye Mayıs iki bin on üçteki. Taper Tantrum öfke azalması e, olarak Türkçe'ye çevrilebilir. iki bin on üç yılında Fed çıkmıştı, Bernanke ilan etmişti. Demişti ki iki bin sekizde biz bastığımız Amerikan dolarlarını geri çekeceğiz diye. İşte gelişmekte olan ülkelerde de e, kuvvetli bir çıkış yaşanmıştı ve kur yukarı çıkmıştı. İşte beyefendi de şunu söylüyor, diyor ki Mayıs iki bin on üçteki ve Lehman'ın çöküşü iki bin sekiz küresel krizinin başlangıcındaki durumların çok üzerinde bir e, hadiseyle karşı karşıyayız diyor ve devam ediyor.
Diyor ki sadece bu ay Brezilya, Endonezya, Kolombiya, Rusya ve Meksika paraları dolar karşısında yüzde ondan fazla değer kaybetti. Arjantin rezervleri ve pesodaki düşüşü durdurmak için geçen yıl sermaye kontrolüne geçti. Yine de gelişen piyasalar arasında stresli dönemlerdeki para çıkışını engellemek için Arjantin'i izleyen olmadı. Malezya bin dokuz yüz doksan yedi krizinde sermaye kısıtlamalarını kullanmıştı diyor. Büyük gelişen ekonomilerin çoğu kontrol altındaki cari açıkları ve güçlü döviz rezervleriyle normal bir krizi atlatmak için iyi pozisyonlanmış olmakla birlikte mevcut kriz sağlık içeriği nedeniyle oldukça sıra dışı ve eldeki araçlar yeterli olmayabilir diyor arkadaşlar. Bu ifadesi ilginç ve devam ediyor. Diyor ki ekonomi ders kitapları yerel ekonomiyi korumak için düşük faizin gerektiğini söyler. Ancak özellikle borç yükü artıyorsa geniş çaplı sermaye çıkışını engellemek için yüksek faiz gerekir. Prensipte bu çelişkiyi aşmanın tek yolu cari hesabı kapamaktır diyor. E, bu sıkıntı ne kadar bizle e, devam ederse gelişen piyasalarda sermaye hareketliliği o kadar fazla tehdit oluşturur diyor Citigroup raporunda. Şimdi bakın bu Citigroup'un söylediklerinin Türkçe tercümesine, ona geleyim ben. Birincisi diyor ki gelişmekte olan piyasalarda yüklü miktarda görülmemiş e, şekilde yaşanan bir sermaye çıkışı var. Bu da işte ekonomilerin e, nakit dengesini bir şekilde bozabilir. Zira bu ülkeler sermayede dışa bağımlı. Bu durum diyor işte aynı bir yaralanma olduğu zaman vücutta, vücuttan akan kan gibidir diyor. İşte sermaye de burada dışarıya doğru akıyor diyor ve bir noktada bu akan kanın hani vücudun yaşaması için hani nasıl bandaj yapılıyorsa o şekilde durdurulması gerekebilir. İşte burada sonra raporda şuna ithaf ediyor, e, işaret ediyor daha doğrusu. Diyor ki burada bu e, kanama ne kadar ve ne şiddetle devam edecektir? İşte raporun özeti şu bence arkadaşlar. Citigroup şunu diyor. Eğer bu kanama, bu akış sürerse sermaye kontrolleri önümüzdeki günlerde devreye girebilir. İşte yani neticede Citi'nin raporunda e, sermaye kontrolünün olası bir durum olarak önümüzde durduğunu görüyoruz. Peki bizi ilgilendiren kısma gelelim esas merak ettiğiniz kısma. Yani Türkiye'de böyle bir durum an itibariyle söz konusu olabilir mi? İşte bunun da cevabını yine ben vermeyeceğim. Yine başka uluslararası bir kurumun raporuna dayanarak e, vereceğiz. Fitch Türkiye için oldukça önemli açıklamalar yaptı değerli arkadaşlarım. Bir de ben e, bu noktada Fitch'in raporuna göz atmamızın e, faydalı olacağını düşünüyorum ki şimdi onu da açtım. Direkt rapordan size okuyacağım ve onun da ne demek istediğini konuşacağız sonra. Diyor ki Fitch Ratings yirmi beş Mart tarihli notu ve şöyle: Türkiye'nin kredi profiline ilişkin sağlık kaynaklı risklerin esas itibariyle küresel finansal koşullardaki bozulmadan geldiği ve bankaların kredi profillerine yönelik risk artışının oluştuğu görülmektedir. Türkiye'nin yüksek dış finansman ihtiyacının iki bin yirmide yüz yetmiş milyar dolar civarında zayıf para politikası kredibilitesi ve jeopolitik risklerle birlikte küresel piyasa algılamasındaki bozulmalara karşı kırılgan hale gelmiştir. Bu unsurlar yirmi bir Şubat'ta teyit ettiğimiz B B eksi durağan notu üzerinde baskı oluşturmaktadır. Türkiye'nin dış finansman ihtiyacına en büyük katkıyı bankacılık sektörü sağlamaktadır. Küresel sıkıntılar öncesinde bankaların dış borçlarının yabancı para cinsinden borçlanma bir miktar sınırlanırken iki bin on sekizin ilk yarısından beri düşmüş olduğu ve yabancı para cinsinden mevduatın önemli bir şekilde arttığı görülmüştür. Piyasanın kapanması durumunda bankaların daha kararlı fonlama kaynakları olan dış borç servis gereksinimlerinin iki bin yirmide otuz beş kırk milyar dolar civarında olması, seksen bir milyar dolarlık müsait yabancı para likiditesinin vadesi gelen piyasa borçlanmalarını ve yabancı para mevduatının yaklaşık yüzde yirmisini karşılaması beklenmektedir diyor. Ve devam ediyor değerli arkadaşlarım, bitmek üzere raporumuz. Diyor ki küresel sıkıntıların Türkiye'nin cari hesabını zayıflatmasını bekliyoruz. Cari hesabı gayri safi yurt içi hasılanın yüzde biri kadar fazlaya çeken önemli reel efektif, efektif döviz kuru ayarlamasının etkisi geçiyor. Turizm gelirlerindeki olası düşüş iki bin dokuzda yirmi beş nokta yedi milyar dolardı ve ihracat talebindeki düşüş iki bin on dokuzda kırk bir milyar dolardı. Düşük enerji ithalatını gölgede bırakıyor. Petrol fiyatlarında varil başına on dolarlık düşüş Merkez Bankası'na göre cari hesabı üç buçuk milyar dolar iyileştiriyor diyor. Baz etkisi düşük faiz oranları ve kredi büyümesindeki iyileşmeyle birlikte gayri safi yurt içi hasılanın artışının iki bin yirminin başında güçlü göründüğü, ancak artık Fitch'in en son küresel ekonomik tahmin raporundaki tahminlerine yönelik aşağı yönlü geniş çaplı risklerin olduğu belirtildi. Evet arkadaşlarım, peki şimdi esas gelelim mevzuya. Fitch'in raporu neler söylüyor? Ona bir bakmamız gerekiyor. Madde madde gidelim. Birinci madde şu değerli arkadaşlarım, bankalar üzerinde kredilerin risk oluşturduğu söyleniyor. Tabii ki bu yeni bir durum değil. Bu nedenle bankalara destek zaten hayati bir konudur dedik. Yani Fitch burada yeni bir şey söylemiyor. İkinci nokta, Türkiye'nin yüksek dış finansman ihtiyacı yüz yetmiş milyar dolardır diyor. E bu da yeni bir konu değil. Zaten korkumuz işte böyle yüksek bir rakamın dış bir şokla birleşerek başımıza bela oluşturmasıydı ki işte e, tablo olarak yavaş yavaş oraya gidiyoruz zaten.
Üçüncüsü de Fitch'in raporunda en sıkıntılı kısım bence şu arkadaşlarım. Burada Fitch'ten Türkiye'ye bir e, not tehdidi var. Diyor ki yirmi bir Şubat'ta teyit ettiğimiz B B eksi durağan notu üzerinde bir baskı oluşturuyor. İşte bu cümle değerli arkadaşlarım önümüzdeki dönemde olası bir not indirimini ifade ediyor ki bence raporun en sıkıntılı kısmı bu. Neden diyeceksiniz? Şimdi Fitch'in notlarına baktığımızda üç grup var. Bunlardan birincisi yatırım yapılabilir grup var. İkincisi yatırım yapılamaz spekülatif gruplar var. Üçüncüsü de düşük seviye var. Şimdi Türkiye'nin B B eksi notu yatırım yapılamaz spekülatif seviyede, yani ikinci grubun en sonundayız. Eğer Fitch'in dediği gibi bir baskı varsa ve not inerse de değerli arkadaşlarım, bu üçüncü en kötü grubun içine gireceğiz. Yani düşük seviyeye geçeceğiz ki B plus notuna demek, e, demek oluyor. İşte bu da bir takım sonuçlar doğurur. Nedir bu sonuçlar dediğimiz zaman daha zor Türkiye'nin bir kredi erişimi oluşacaktır ki zaten küresel sıkıntılardan dolayı herkesin nakde ihtiyacı var diyoruz. İşte daha zor kredi erişimi bizim borçlanma maliyetlerimizi yani faizi yukarı çıkartacaktır ve Türkiye'ye haliyle daha az fabrika kurmak için, iş yeri açmak için gelecek direkt sermayenin de azalmasından bahsedebiliriz. Dördüncü nokta, e, dördüncü nokta diyor ki seksen bir milyar, e, milyar dolarlık yabancı para likiditesi ile vadesi gelen piyasa borçlanmasını karşılar. İşte burada değerli arkadaşlarım, işte Türkiye'nin dolar hesaplarına ya da euro hesaplarına el konulmasıyla ilgili radikal bir çözümün gerekli olmadığının ben işaretini alıyorum. Ee, an itibariyle burada herkesin bilmesi lazım. Türkiye şu an e, işte dolara ya da euroya el konulacak kadar kötü bir durumun içinde değil arkadaşlar. Bu noktada bizi izleyen herkesin gönlünün rahat olmasını isterim. Ama bakın e, burada şunu karıştırmayalım. Bu şu demek değil. Ekonomimiz mükemmel demek değil. Ekonomimiz çok iyi demek değil. Ama e, ekonomi zaten sıkıntılı, kötü bir durumda. Ama dolar hesaplarına el konulacak kadar çok büyük çaresizliklerle de yüzleşmiş henüz değiliz arkadaşlar. Bunu belirlememiz lazım. İşte burada e, sıkıntı zaten şu. Bence e, Kanal İstanbul gibi gereksiz projelerin karşımıza çıkması ve bozulmuş bir kamu bütçemiz var daha önceden. E şimdi küresel sıkıntılarla harcamalar artıyor. Daha da bozulacak. Bir de böyle Kanal İstanbul gibi mantıksız işler gerçekten e, esas korkmamız gereken noktalardır diye düşünüyorum. Şunu da belirtmeliyiz ki değerli arkadaşlarım, Ee, daha vatandaşın bankadaki dolarına gelmeden önce Türkiye ekonomisinin gideceği bir takım adresler var. Nedir bu adresler? Türkiye hala borç bulabilir. Türkiye'nin bir kredibilitesi var. Yani Türk ekonomisini eleştiriyoruz ama burada e, objektif olmamız, nesnel olmamız lazım. Yani doğruya doğru, yanlışa da yanlış dememiz lazım. Evet, borçlanma arttı ama bir kredibilite hala var. Borç bulunabilir. Velev ki bu küresel sıkıntıdan dolayı bütün piyasaların kapandığını düşünsek bile, ki en uç senaryolardan biri, orada da arkadaşlarım elimizde bir joker kart var. O jokeri daha oynamadık. O jokerin adı da Uluslararası Para Fonu I M F'tir. Yani Türkiye en kötü ihtimalde sıkıştığında I M F'in geçmişte yaptığı gibi kapısını çalar ama gidip de vatandaşın dolarına el uzatma olmaz diye ben düşünüyorum. Gerçekten sıkıntılı günler var ama bu sıkıntılı günleri inşallah aşarız diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür eder, saygılar sunarım.